Convinta e abbiamo pareggiato questo, ci abbiamo messo qualità e sono particolarmente felice per la doppia vittoria. Insomma, abbiamo segnato tanto in queste due partite, i ragazzi se lo meritavano per una voglia di riscattarsi. E adesso prepareremo le prossime partite nel migliore dei modi, sapendo che ci manca
Yani hak ettiğimiz <clears throat> bir galibiyet oldu aslında. İki maçta da gerçekten iyi performans sergileyen futbolcularıma teşekkür etmek istiyorum. Bu maçta özellikle maçın başından sonuna kadar müthiş bir mücadele verdiler. Özellikle ilk yarı biliyorsunuz zorlu bir rakibe karşı en iyi şekilde hazırlandık ve istediğimiz sonucu aldık ve bizim futbolcularımız ilk dakikadan itibaren bu hırslarını ve takım ruhunu sahaya yansıttılar. Bu bizi çok mutlu etti. Böyle bir galibiyet almak tabii ki de ayrıca mutlu etti. İki maçta da fazladan gol atarak hırslarını sahaya yansıttıkları için de çok teşekkür ederim futbolcularımıza. Bir dahaki maçlara da en iyi şekilde hazırlanarak bir puanımız kaldı aslında gibi gözüküyor matematiksel olarak. Ama tabii ki de en iyisini yaparak, istediğimiz bütün sonuçları alarak hayallerimize adım adım ilerlemek istiyoruz. Ya aslında baktığınızda her zaman çalışıyoruz. Hatta şu anda bu görevi en iyi şekilde yoğun çalışarak Hakan Balta hocamız yapıyor. Ve diğer teknik ekibimizdeki arkadaşlarla inanılmaz güzel bir çalışma yapıyorlar. Biliyorsunuz ki futbolcularımız da bu konuda özverili bir şekilde çalışıyor. O yüzden böyle sonuçlara gittiğimiz için ve faydalandığımız için çok mutluyum. Biliyorsunuz ki yeteneklere, ayaklara sahip olduğunuzda ve en iyi şekilde kafaya çıkabilen futbolculara sahip olduğunuzda bu tarz tablolar ortaya çıkabiliyor. O yüzden ayrıca memnunuz bu konudan ve modern futbolda şunun da altını çizmek lazım. Bazen maçları duran toplarla çözebiliyorsunuz. Ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden her zaman çalışmalarımızda duran toplar var. Ya tabii ki de eleştiriler işimizin bir parçası olduğunu ben biliyorum. O yüzden hiçbir zaman etkilenmemek en önemli konu ve ben zaten bu konularda eleştiriler olduğunda da hiçbir zaman etkilenmiyorum. Çünkü ben görevimi yaparken en iyisini yapmaya çalışıyorum. Takımımız için en iyisi neyse onu yapmaya çalışıyorum. Birçok kez forvetsiz oynadığımız için mesela bu eleştiriler oldu ama sanırım bu maçla geçen maçın da sonucunda ne kadar ultra ofansif bir takım olduğumuza herkes gördü. Hatta fazlasıyla da ofansif bir oyun sergiliyoruz ki bazen seviyeli rakipler denk geldiğinde bazen hani bunu karşılığında da gol de yiyebiliyoruz ama ofansif bir oyun sergilediğimiz için de çok da gol atıyoruz. O yüzden şunu da söylemek lazım. Bu akşam da böyle zorlu bir rakibe karşı İlk yarıda maçı bitirebilmek çok mutlu etti beni. Çünkü gerçekten futbolcularımız da çok fazla çalışıyorlar ve hırslılar bu konuda ve bu beni çok memnun ediyor çalışkanlıklarıyla. Tabii ki de bizim bir hayalimiz var. Dünya Kupası'na gitmek ve özellikle de milletimize böyle bir hayali yaşatmak çok isteriz. O yüzden ne gerekiyorsa yapmaya hazırız.
Un piccolo sogno c'è per arrivare all'ultima partita, magari sperando che ci possa essere in ballo ancora qualcosa. Riguardo alle vittorie, è una statistica che mi fa piacere, ma non la metto sicuramente nei miei ricordi. Vorrei mettere nei miei ricordi la partita.
Ya şöyle söylemek lazım. Az önce de dediğim gibi playoff'a varmak üzereyiz. Aslında bir puan kaldı matematiksel olarak ama futbolda matematiği tamamlamadığınız sürece hiçbir şeye ifade bulamıyoruz biliyorsunuz. O yüzden biz görevimizi en iyi şekilde yaparak en çok puanı toplamak istiyoruz bir dahaki maçlarda. Tabii ki de ufak bir hayalimiz de var. Mesela son maça eksi 2 puanla giderek orada belki farklı bir sonuçla, daha farklı bir hayalle Dünya Kupası'na gitmek isteriz. İstatistikler konusunda evet hepsi çok güzel ama onları anı olarak tutmayı sevmiyorum. Şöyle bir anı tutmak isterim. Biz Dünya Kupası'na gittiğimizi düşünün. O anıyı orada Türk futbolcularımızla, milli takımımızla yaşamak çok isterim açıkçası. Ama yolumuz uzun. Playoff üzerinden gitsek dahi biliyorsunuz playoff'larda çok önemli maçlar olacak. O yüzden en iyi şekilde devam etmemiz gerekiyor adım adım. Ya şunu söylemek lazım. Gerçekten inanılmaz bir gruba sahibiz. Bunu her seferinde söylüyoruz. Yani bir aile ortamı var ve bu birlikteliği her zaman korumaya çalışıyoruz ve bu birliktelikten böyle reaksiyonlar çıkabiliyor. Ve böyle bir reaksiyon verebilmelerin sebebi de çok güçlü bir gruba sahip olduğumuz için. Yani hepimiz açıkçası o mağlubiyetten sonra tekrardan toparlamamız gerektiğini biliyorduk. O yüzden elimizden gelen her şeyi yaptık. Bu 10 günde futbolcularımız inanılmaz ividelikle çalıştılar ve bu beni çok fazlasıyla gururlandırıyor. Ama aileden bahsederken sadece futbolcularımızı katmıyorum. Federasyondaki bütün birimler, başkanımızdan tutun en küçük birime kadar herkes çok çalışıyor. O yüzden bu beni gururlandırıyor ve böyle bir aileye sahip olduğumuz için de çok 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 mutluyum. Ya inanılmaz bir taraftar vardı bugün, inanılmaz bir atmosfer vardı. Sonuna kadar arkamızda hissettik onları ve biliyorsunuz ki böyle güzel gecelerde bu tarz bir taraftar topluluğuyla beraber olmak inanılmaz mutlu ediyor ve biliyorsunuz ki galibiyetler aldığınızda taraftarların da bunu benimsemesi ve yaptığımız işi benimsemesi bizi ayrıca gururlandırıyor. O yüzden çok mutluyuz.
Ya tabii ki de çok güzel tesadüflerden bahsettiniz. Yani aslında kazanmamız için her şey vardı bu akşam. Merih için tabii ki de çok mutluyum iki gol attığı için. Keşke Kerem de atabilseydi. Çok daha fazla mutlu olurduk. Ama tabii ki de burada gelecekte de böyle bir sevgi yağmuruna tutulduktan sonra insan ister istemez tekrardan buraya gelmek isteyecektir. O yüzden gerçekten burada olduğumuz için, böyle bir sevgi yağmuruna tutulduğumuz için geldiğimiz günden itibaren bizi çok fazlasıyla hem mutlu etti hem de bize çok fazla güç kattı. Ya tabii ki de bu ülkede olduğum için ve bu mantaliteye de çok yakın hissettiğim için kendimi burada hiçbir şekilde bir yabancı olarak hissetmiyorum. Çünkü benim geçmişimde de büyüdüğüm Napoli dışında ufak bir kasabada büyüdüm ben. Hemen hemen aynı mantaliteye ve kültüre sahip bir bölgede büyüdüğüm için burada hiçbir şekilde kendimi yabancı hissetmiyorum. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Akabinde sorduğunuz diğer soruyla alakalı da yani biz gerçekten çok çalışkan ve görevleri uygulayan bir gruba sahibiz. Ve çok memnun kalıyoruz çünkü gerçekten futbolcularımız da çok özverili bir şekilde çalışıyor. Ve mesela bu akşam bir mutluluk daha yaşadım ben. Belki siz bilmiyorsunuz ama attığımız ilk golü biz antrenmanda birkaç kez çalıştık ve futbolcularımız inançlarını o golde, bize olan inançlarını o golde de sergilediği için gerçekten çok mutlu oldum. Yani o yüzden böyle ufak tefek içeriden başarıları görünce gerçekten memnun kalıyorum ve buralı hissediyorum. Aslında sırrımız çok fazla çalışmak ve çalışırken yaptıklarımıza inanmak her seferinde ne olursa olsun. Ama çok şanslı olduğumuzu da söyleyebiliriz. Böyle bir futbolcu grubuna sahip olduğumuz için. Sadece futbolcu olarak nitelendirmeyeceğim, adamlar olarak altını çizmek istiyorum. Çünkü gerçekten inanılmaz bir özveriyle çalışıyorlar. En yaşlısından en gencine kadar. Biz bu aileyi böyle kurduğumuzda, bu ortamı kurduğumuzda tabii ki de çok çok sevindik her seferinde. Çünkü inanılmaz dediğim gibi birliktelik var ve bu birlikteliğin kimsenin zarar vermesine izin vermeyeceğiz ne olursa olsun. Bu bizim ilk hedefimiz çünkü bu futbolcular her şeyin en iyisini hak ediyor.
Ho detto prima, abbiamo lavorato sugli errori, abbiamo lavorato sulla convinzione, abbiamo lavorato le cose da migliorare. Non so più di questo nel dettaglio, <laughs> non lo so.
Ya
Che posso dire?
aslında şöyle, yani hatalarımız üzerinde çalışacağımızı söyledik ve geliştirmemiz gereken bütün konuları baz aldık. O yüzden bu konuda çok çalışarak dediğim gibi özverili çalıştılar. En iyisini bu iki maçta da gösterdiler.